Çıkmasın ha.
Çıktı. Git.
Ee, evet. Öncelikle ha malzemeleri sayalım. Sevgilim, aklımı başımdan aldın.
Hı?
Ee, önce tavaya bir parça tereyağı koyduk. Ondan sonra bir bardak sütümüz var. Ee, şöyle dörtte birden biraz fazla sütümüz var. Bir kaşık vanilyamız var.
Nutella olmazsa olmaz.
Ee, tarçın var. Ondan sonra iki adet yumurtamız var. Nutella'mız var. Kahvaltılığımız şimdilik bu kadar, tost ekmeklerimizle birlikte. Şimdi yaş- yapım aşamasına geçiyoruz. Ee, tost ekmeklerinin kanepe yapar gibi kenarlarını alıyoruz. Sert kısımlarını. Mirsan, ben çok kanepe yapıyordum biliyor musun İstanbul'da? Kokteyllere falan. Çeşit çeşit kanepeler yapıyordum.
Bilmiyorum.
O zaman sen çok küçüktün, daha bebektin ya. Canım anneannem. Canımın içi. Küçük sevgilim. Şimdi ekmeklerimizi hazırladıktan sonra tekrar diğer aşamalara geçeceğiz. Bir iki, hayır tam yan yap. Hah.
Ellerini çek, kenardan tut.
Gelmiyor.
Evet.
Gözükmüyor.
Şimdi e, kenarlarımızı aldığımız e, tost ekmeklerinden birinin üzerine şöyle, reklam olmasın ama Nutella sürüyoruz. E, sonra şöyle kapatıyoruz. Sonra bunu böyle ortadan bölüyoruz. Bu şekilde hepsini hazırlayacağız. Küçük sevgilim bana neler yapmam gerektiğini söyleyecek. Ben de onu yapacağım. Evet, şimdi iki yumurtayı kırıyoruz.
Evet.
Tamam. Şu bir. Bu iki. Şimdi içine ne koyuyoruz anneciğim?
Ee, bir tane süt. Ya.
Süt. Evet, sütümüzü de ilave ettik. Evet aşkım. Tarçın sanırım.
Ee, yok vanilya.
Vanilya. Tamam, vanilya olsun. Çay kaşığı mıydı? Tamam, bir çay kaşığı. Ee, tarçın.
Hayır vanilya.
Tarçın yok muydu bunda?
Va- Burada değil. Başka.
He, burada değil. Tavada. Peki, okey.
Şekerli.
Tamam. Evet. Ee, bir çay kaşığı vanilya koyuyoruz. Tamam. Şimdi bunu çırpıyor muyuz?
Ee,
O ne?
Vanilya diyor.
Vanilya. Ya sen yok dedin ama vanilya var işte.
Belki... Ha?
Ha, vanilya varmış orada.
Hayır, o, bu vanilya, vanilya, bu çayda.
Şey, tarçın tarçın.
Tarçın yok. Orada yazıyor vanilya.
Ama orada siyah bir şey koydu içine.
Evet.
Bak.
Sonra sonra en son.
Evet ama o şey tarçın değil.
Nedir o?
Vanilya. Niye?
Vanilyayı koyduk.
Evet, niye beyaz bizimki?
E bizim Türkiye'de vanilya beyaz.
Belki
<laughs>
bir şey olmaz.
Tamam, bir şey olmaz zaten. Heh.
Kakao mu?
Tamam.
Ama öyle çıktı.
Şimdi
Böyle çıkması lazım.
sevgilim, çırpmanın şekli olmaz. Çırpma çırpmaktır. Yani bunu biz bu şekilde çırpabiliriz.
Sarı, sarı çıkana kadar dedi yap.
Rengi çıkana kadar.
Sarı, böyle sarı, böyle beyaz sarı.
Sarı, beyaz, beyaz. Tamam, beyaz oluncaya kadar biz de çırparız. Ondan sonra yok, tadı bozulur.
Daha çok vanilya koy. Belki E, niye çıkmıyor öyle?
E, onların şey yumurtalarının rengi beyazmış ondan. Onların yumurtası güzel değil. O İngiliz mi, Amerikan mı ne o? <laughs> Bu Türk yumurtası.
Amerika. Tamam.
Ha, tamam. Türk yumurtası böyle sarı olur. Hı. Okey sevgilim.
Sonra bunları içine bas batıyor.
Ama ilk önce onu yapalım, sonra içine batırıp da oraya koyacağız.
Önce bunu batıracağım.
Önce onu batıracağım. Peki önce onu batırıp sonra nereye koyacağım onu? Bir tabak alalım. Ay, bugüne kadar çektiğim en zevkli video.
Batırıp şuna.
Çünkü ben bunu sevgilimle yapıyorum. Muhteşem bir şey. Benim küçük sevgilim. Nasıl oynuyorduk eskiden seninle? Ha? O yeşil kurbağa mıydı?
Hatırlamıyorum.
Neydi hani uzaylı? Oynuyorduk ya seninle.
Yok, hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum.
Aşk olsun Mirsan.
Ne?
mister Jacob. Heh. Evet, şimdi bunu böyle batırıyoruz. O sonra kızartacağız.
Yağ koyuyorsun, yağ koydun mu?
Ama işte ilk önce yağı yapmamız lazımdı sevgilim.
Yok, önce buraya koyacaksın, sonra yağ yapacaksın falan.
Ah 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 Mirsan ah. Bak buradan böyle alacaktık. Direkt tavaya koyacaktık canımın içi.
E, niye yapmadın onu? Ben sanırım yapmışsın onu.
Ama sevgilim sen dedin ki yok önce buraya buraya, ben de önce buraya buraya.
Evet, çünkü ben sanırım zaten hazır.
<laughs> Yok, hazır değil, daha hazırlayacağız onu.
Ben sanırım diyorum bunları önce koyacağım oraya, sonra batıracağım.
Şek şekeri koyacağız. Ondan sonra onu eriteceğiz. Ondan sonra on bir olacak. Ha. Tamam. Şimdi biz nereye geçiyoruz? Ocağa geçiyoruz. Evet, yağımızı erittik.
Üzerine
Hayır hayır hayır. Şeker o zaman koyulmuyor ya.
nereye koyuluyor şeker?
Ya bunlar koyuluyor ya. Şeker, bunu batırıyorsun şekerin içine.
He, bunu şekerin içine batırıyorum.
Evet. Ama şimdi değil, bir de kaşarla. Şimdi değil. Onları önce ona koyuyorsun. Sonra bu tabakta olması lazım. Sonra bir de şey tarçın koyacağım bununla beraber. Karıştıracağım. Sonra batıracağım bunları içine.
Ha, peki, okey. Tamam abi. Heh, tamam.
Bir sürü yedi yirmi dört.
Hı. Duydunuz arkadaşlar, gördünüz. O beni yönlendiriyor. Benim küçük şefim. Ben de tereyağında böyle bir kızartıyorum. Hı.
Hepsini döndürmeyi unutma.
Yani döndüreyim birazcık. Mirsan, terlettin beni be. Oh küçük sevgilim. Uy uy uy. Evet, yakından çekelim. Ve onu çevirmek için çatal alalım. Sonra da onu koymak için bir tabak alalım. Ay. Canlı mıydı o? <laughs> Ben işte bu ben. <laughs> Oo. Tam Mirsan istediği gibi oldu. Bu krep gibi oldu ama Mirsan.
İşte ben seviyorum krep.
Ha, sen seviyorsun krep gibi. Okey.
Ne kadar güzel koktu.
Evet, şimdi şeyi nereye koyacağız aşkım?
Neyi?
Şekeri buraya mı koyacağız?
Yani dur. Bak şimdi.
E hem şeker hem Nutella olur mu ya?
Nutella koymayacaksın oraya. Bak bak Nutella batırıcı olacak.
E batırıcı olsun.
Bak şeker koyacaksın. Sonra tarçın koyacaksın, karıştıracaksın. Sonra bunları batıracaksın içine.
Tamam. Tamam. Onu, bunu ben direkt onların içine koysam olur.
Anladın? Şey yap.
Yani tarçının, şekerin içine. Tamam. Şimdi bu karışıklığı da
Şeker biraz şeker
Karıştır.
böyle güzelce bir karıştır.
atıyor. Yani biraz yüksek.
Birazcık daha çok koy bence.
Hayır. Acı olur.
Hiç dönmüyor nasıl benzeyeceğini.
Sevgilim yeter bu kadar.
Tamam tamam.
Şimdi bunu çıkarıyoruz. Evet, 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 evet.
Dur bak.
Evet, bunu çıkardık. Ondan sonra tarçınla şekere buluyoruz.
Evet.
Şu şekilde.
Bunları yapmış.
Evet, o da böyle yapıyor işte. Ha.
Evet.
Ondan sonra Mirsan'a yeme kıvamına getiriyoruz. Hı.
Arkadaşlar bu video oldukça doğal oldu. Tam benlik yani. İşte ben. Ne diyorduk Mirsan? Hatta seninle böyle bir tane videomuz var. İşte bu, işte bu. Oynuyorduk ya böyle seninle.
Ben hatırlamıyorum vallahi.
Ama var bende o video. Göstereceğim sana, hatırlatacağım.
Var mı? Tamam tamam.
İşte bu, işte bu. Ne çabuk unuttun ya. Ne çabuk büyüdün sen ya. Seninle ne anılarımız var sevgilim. Ben seni Büyükada'da ata bile bindirmiştim be.
Hatırlıyorum ata ben demiş.
Hatırlıyorsun. Daha bir yaşındaydın lan.
Ha?
Onu hatırlıyorsun da işte buyu hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum gerçekten işte bu ya.
Hatta ata ne diyordun? Dıkı dık dıkı dık dıkı dık. Ay. Şeye ne diyordun sahurda, Ramazan'da? Dam dam dam.
Ha.
Kalkın yemek. Dam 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 kalkın yemek. Sana bir de küçücük davul almıştım, hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Ah Mirsan. <laughs> Küçük sevgilimle birlikte bir tarif yaptık. Siz de çocuklarınıza yapabilirsiniz. İngiliz mi, Alman mı, nerenin, Fransız mı olduğunu bilmiyorum ama o da YouTube kanalından. Bugün kahvaltıda istedi, anneanne yapar mısın dedi. Ben de onun için tabii ki yaparım. Ee, sevgilimle birlikte keyifli bir video çektik. Tamamıyla doğal. Bu benim can parçam. Bu benim bir tanem.
Eline sağlık anneanne.
Oh küçük sevgilim benim. Ee, arkadaşlar çocuklarınıza yapın. Tatlıyı, çikolatayı çok seven büyükler de yapıp yiyebilirler. Hadi sevgilim afiyet olsun. Yanına da bir bardak süt vereyim. Oh güzelce ye.